Durumumuza baktığımız zaman bugünün durumunu anlayabilmek için biz bugün hangi durumdayız? Mesela bazı şirketler vardır. Senede bir diyorlar ki bugün bir hesabımızı yapalım bakayım. Bu sene biz ne kadar elde ettik? Geçen sene nasıldı? Gelecek sene nasıl olmayı bekliyoruz? Biz de bugüne bir baktığımız zaman gerçekten çok üzücü bir durum. Paramparça, ezilmiş, kardeş kardeşi bitirir. Kardeş kardeşi düşmana satar. Bu duruma gelmişiz. Ümmet olarak böyleyiz. Sadece bir millet değil, ümmet olarak bu kadar kötü bu duruma düşmüşüz. Tabii biz bugünü gördük. Peki bu bizim kaderimiz mi? Eskiden beri böyleyiz. Hayır, eskiden beri böyle değildik. İslam ümmetinin bin dört yüz yıllık bir ömrü vardır. bin dört yüz kusur senedir. Buna da iyi bakmamız lazım. Bazen bizim Müslümanlar veya da bazı kardeşlerimiz İslam tarihini sadece bir yüz seneden ibaret olduğunu zannederler ve Müslümanları eleştirirken de diyor ki zaten hep böyleyiz. bin dört yüz seneyi unutuyorlar. Bu bin dört yüz sene sanki yüz sene olmuş. bin üç yüz seneyi unutuyorlar. Bu yanlış bir şey. bin dört yüz sene bir tarihimiz vardır. Bu bin dört yüz sene içinde gerçek bir tarihe baktığımız zaman güzel günlerimiz de olmuştu, kötü günlerimiz de olmuştu. Perişan, paramparça, ezilmiş, belki beş para etmeyen durum da vardı. Gün gelmişti ki alem Müslümanlara kulak verir, Müslümanlar evet ve hayır derlerdi. İki durum da olmuştu. Gün geldi, Müslümanları yöneten halife tavuk gibi kesildi. Bu durum da oldu. Gün geldi, halife mektup gönderir, karşıdaki lider, karşıdaki imparator titrerdi korkusundan. İkisi de vardı yani. Peki bu güzel günler, güçlü olan günler ne zamandı? Biz samimi bir şekilde dinimize bağlı olduğumuz zaman bir, samimi bir inanca sahip. İkincisi, dünya şartlarına iyi bir şekilde kulak verip dünya şartları, hayat şartına iyi bir şekilde sarılmaktı. Yani iyi bir iman sadece yeterli değil. İyi bir iman sana şunu der. Diyor ki sen dünyayı iyi bir şekilde okuyacaksın. Dünyadaki yaşamın şartları nedir? Buna da iyi bir şekilde kulak ver. Mesela iman bize demiyor ki bak üç dört gündür burada kar yağmış, havalar soğuk. Ee, iman bize demiyor ki Allah'a sırtını ver, imanın güçlü olsun, dışarıya çık, kar etkilemez, yağmur seni ıslatmaz. İman bize bunu söylemez. Dünya hayatının şartları nedir? Diyor ki kış olduğu zaman kalın elbise giyeceksin, üşümemek için. Yaz olduğu zaman ince elbise giyeceksin, fazla terlememek için. Yağmur olduğu zaman şemsiye alacaksın, ıslanmamak için. Kanun budur.
Biz Müslümanlar izzet sahibi olduğumuz zaman bu iki şarta sahiptik. Güçlü bir iman, yani Allah'ın dinine dürüst bir şekilde <clears throat> sarılmıştık. Keyfimize göre değil. Bugün biz Allah'ın dinini keyfimize göre almışız. Hanım veya da bir bayan Kur'an'da onu öven ayetleri almış. Diyor ki bu İslam budur. Erkek onun hakkını savunan ayetleri almış, kadın hakkını savunan ayetleri ihmal etmiş. Yönetici diyor ki bak İslamiyet'te benim hakkım bunlardır. O ayetleri almış. Millet İslamiyet'te veya da Kur'an'da ona verilen hakkı dinler, bu hakkı bilir fakat ondan beklenilen hakları ihmal etmiştir. Yani parçalı bir İslamiyet meydana çıkmış. Toplu bir İslam, bir bütün bir İslam hem dünyada sana izzeti nasip eder, hem ahirette sana izzeti nasip eder. Yani güçlü olduğumuz zaman iyi bir iman ve dünya şartlarını iyi okuyup da değerlendirmekti. Ne zaman perişan olduk, ne zaman para parça olduk? İslamiyet'i parçaladık ve dünya şartlarını da ihmal ettik. Yani yağmur yağdı, şemsiye almadan dışarıya çıktık. Belki ıslanmayarız. Ya ıslanacaksın ha. Kar yağdı, belki üşümem. Olmaz, üşüyeceksin. Yani her şeyi tahmine bıraktık. Belki Allah bunu yapar, belki Allah şunu yapar. Belki yağmur yağar da Allah bir şey yapar. Yağmur damlaları, suları benim üzerime gelmez. Bu niyetle dışarıya çıktık, kaybettik. Çünkü Allah Azze ve Celle bu dünyayı sistemli bir şekilde yaratmış. Şartları vardır. Ya evlenmesek çocuklar olur mu Allah aşkına? Evleneceksin, çocukların olacaktır. Yani şartlar budur. Ateş yakmadan yemek nasıl pişecek? Bir şekilde ıslatacak bir şey lazım. Biz bu iki hatayı yaptıktan sonra bugün paramparça olduk. Peki biz niye bu duruma düştük? Sebep olarak bu, evet, zayıf bir iman, dünya şartlarını ihmal ettik. Niye bu durum oldu peki? Niye iman zayıf oldu? Alimlerin güzel bir sözü vardır. Hadis değildir. Fakat büyük sahabelerin ve büyük alimlerin güzel bir sözü var. Diyor ki toplumda iki insan vardır, iki kesim. Bu iki kesim dürüst oldukları zaman, çalışkan oldukları zaman toplum da düzelecek. Bu ikisi bozulduğu zaman toplum da bozulur. Bir, imamlar, iki, yöneticiler. Unutmayın. İmamlar ve yöneticiler. Biri kalemdir, imamdır, alim, yol gösteren, eğiten, bunlar imamlardır. Ve bu kanunları uygulayan, Müslümanları bir araya getirebilecek, onları sürece götürüp getirecek, güveni sağlayacak yöneticilerdir. Biri kalem, diğeri de kılıç.
Bizim aramızda o sıkıntı çıktı. Bizim kalem ve kılıç arasında bir kavga çıktı. Kılıç yöneticiler, hakimler, kalem imamlardır. Dini anlatan, imanı uyandıran, doğru yolu millete gösteren o imamlar. Bu sorun ikisi arasında kavga çıktı ve kılıç malumunuz. Kalem kılıca gücü yetmez. Kılıç ne yapar? Kılıç sürekli kesiyor yani. Budama yapıyorsa mesela ağacı neyle kesersin? Bıçakla kesersin, testereyle kesersin. Bizim kılıç yani yöneticiler bizim kalemleri kırdılar. Teker teker. Çünkü baktılar ki toplum alimlere daha fazla değer verir. Bak alimler yönetici olmadılar ama alimler toplumun sesi oldukları için ve birçok zaman toplumun şikayeti yöneticilere bildikleri için, bildirdikleri için siz bunu yaptınız, bu hatadır, bu yanlıştır, bunu yapmayın. Yöneticinin hoşuna gitmedi. Allah Allah, sen niye beni uyarıyorsun? İstediğimi yapmak isterim. E alim de diyor ki sen bu insanları yönettiğin zaman adaletle yürütmen lazım. Adaletle idare etmen lazım. Sen bunu yapmasan Allah sana bu hesabı soracak. Ben sana söyleyeceğim. Sen bu insanlara zulüm edersen cehennemde yanarsan, yanacaksın. Ben bunu sana anlatmam lazım. Yöneticilerin hoşuna gitmiyordu. Ya bir, bir insan niye bizi korkutacak? Niye bizi uyaracak? İstediğimi yapmak isterim. Biri bana demesin ki bak ahirete cehennemde yanarsın. E Allah Allah, imamlar da bunu söyledikleri için hoşlarına gitmedi. Çünkü her zaman kürsü, sandalye, güç maalesef zehirli olan bir şeydir. Yani insanı zehirler. İnsan yanlış yapar, kötülük yapar ve ve maalesef birçok yönetici İslam tarihinde, hepsi değil, arada bir kaleme saygı gösteren, boyun eğen, kılıç sahibi olan yöneticiler oldu. O zaman Müslümanlar ileri gitti. Ve maalesef biz bu imamları temizliğe temizliğe, kaldıra kaldıra, zindana ata ata, öldüre öldüre biz bir şey bırakmadık. Ortada imam bitti, yol gösteren bitti, uyaran hoca kalmadı. <clears throat> Düzgün bir yönetici de kalmayacak haliyle. Düzgün bir yönetici kalmadıktan sonra al halimiz işte bu oldu. Ve bugün efendim bir türlü anlayamadık. Niye böyle olduk? Sebep budur. Yönetici uyaran, halkı uyarmaya çalışan imamdır. Rehberler, eğiticiler, öğretmenler bunlar. Sen bunların sesini kısarsan, bunlara konuşma hakkı vermesen, o zaman böyle bir toplum göreceksin ve nitekim biz Müslümanlar bu duruma geldik. Fakat işin enteresan olan tarafı, Biz Müslümanlar bu şekilde düşünmek istemiyoruz. Hoşumuza gitmiyor. Mesela bizim hocalar var, bizim sosyologlar var, psikologlar vardır, din adına konuşanlar çoktur yani. Her, hatta yöneticilerimiz, bugün siyasetçilerimiz de aynı şey düşünüyorlar. Hoşlarına da bu gelir. Yok efendim, İslam düşmanları olan insanlar bizi ezdiler, parçaladılar, bu duruma düşürdüler. Bu bir sorunun bir, bir şekli. Sorunun bir şeklidir. Peki şu şekilde de sorabilir miyiz acaba? Biz dinden uzaklaştık, parçalandık, zayıf olduk, birbirlerimizi yemeye başladık. Din düşmanı olan insanlar da bizimle top oynamaya başladı. Bu şekilde de olabilir. Ama maalesef biz bu şekilde düşünmek istemiyoruz. Söylesek ayıbı, eksiği kendimize bulacağız. Ama biz eksiği karşı tarafta bulmak isteriz. Başkası yanlış yapmış, ben, ben değil. Yani araba, trafikte araba süren bir adam sürekli diyor ki başkaları kaza yaptı, ben değil. O bana çarptı, ben çarpmadım. O dikkat etmedi, ben dikkat ettim. Aynı bugün yaşadığımız durum. Bizim Müslümanlar hoşlarına gitmez ki eğer sen desen ki ya hata sende var, bizde var, biz kendimizi uyaralım. Onların hoşuna gelmez. Hoşlarına giden başkaları bunu yaptı. Kafirler bunu yaptı. Düşmanlar bunu yaptı. Dış mihraklar dediğimiz bu güzel bir kelime. Onlar bunu yaptı. Fakat biz sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, hastalığımızı doğru bir şekilde teşhis, teşhis etmedikten sonra doğru bir ilacı da kullanamazsın. Mesela bazen hasta düşer, doktora gidersin. Doktorlar belki bir gün, iki gün, bir hafta, iki hafta doğru bir teşhisi yaptıktan sonra hasta iyileşmeye başlar. Yoksa efendim bir ağrı kesici vereceğiz, efendim bir iğne vuracağız, acaba bir bakalım hastalık nedir? Fakat doğru bir hastalığı veya da hastalığın teşhisi doğru yapıldığı zaman doğru bir ilacı da vereceksin. Allah'ın izniyle hasta iyileşecek. Biz de suçu başkaları atarak efendim Amerika bunu yaptı, İngiliz bunu yaptı, Rus bunları yaptı, Çin bunu yaptı. E ne zamana kadar kendimizi kandıracağız? Olmaz. Kendini kandırmayacaksın. Hatayı bulacaksın. Biz zayıf olduk, dinden uzaklaştık, duvarlarımızı kaldırdık, pencereleri kırdık, kapıları açtık. Dolayısıyla hırsız içeri girdi. Ama bizim imanımız, dine sarılmamız, dini iyi bir şekilde anlamamız, kendi etrafımızda bir sur gibi bir duvar, çelikten sağlam bir kapı, sağlam bir pencere. Ama biz dinden uzaklaştık, sıkıntılarımızı yarattık. Dolayısıyla duvar da yıkıldı, kapı da gitti, pencere de açıldı. Yani isteyen geldi ve eşya, malın içindeki olan bütün eşyaları götürdü evin içindeki. Ondan sonra efendim başkaları bunu yaptı. Sen önce o kalkanları kaldırırsan başkaları da gelip bunları götürecek.
Biz bu konuları inşallah yavaş yavaş ele alacağız. Cenab-ı Allah da bize aklı selimle düşünmeyi nasip etsin. Eksiklerimizi, hatalarımızı düzgün bir şekilde görmeyi nasip etsin. Aynı şekilde dürüst bir şekilde tedavi etmeyi de nasip etsin. Allah Azze ve Celle bizi bu sıkıntılardan kurtarsın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah Azze ve Celle sıhhat ve afiyeti cümlemize nasip etsin. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.